Merhaba arkadaşlar. Bugünkü oyunumuzu biz oynayacağız size. Ee, diğer oyuncular nerede biliyor musunuz? Bakalım. Aa, böyle olur mu yahu? Arkadaşlar, Bay Gostil, Prenses Gostil neredesiniz?
Buradayız.
Hani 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 kimse yok.
Geliyoruz.
Woo!
Geldik.
Kaptım, kaptım, kaptım.
Yerim kapıldı.
<laughs>
Ben de öbür tarafa giderim. <laughs>
Kaptım, kaptım.
Oyun bu muydu? <laughs> Ben de masaya otururum.
Kibritin, kibritin gücü Bay Gostil.
<laughs>
Kaptım, kaptım.
Otururum ben de üstüne.
Ah.
Tamam, başlayalım isterseniz artık. Geç abi.
E yani başlasak iyi olur sanki.
Ay sen buraya geç.
Tamam. <laughs> Allah'ım ya.
Prenses Bay Gostil. <laughs> Evet, acaba nereye kadar bu bilmece gidecek? <laughs>
<laughs> Hadi geç bakalım, başlayalım.
Tamam.
Ee, <laughs> iyi misiniz arkadaşlar? Biz rahatsız etmeyelim sizi.
İyiyiz iyiyiz arkadaşlar, hoş geldiniz.
Evet.
Bugün aha vallahi hepsi da dağıldı. Gelin bir görün.
Aha, evet arkadaşlar.
Arkadaşlar demin gördünüz galiba, bir de şu hal.
Az önce gördüğünüze bakın.
Bu hale mi getirilecekti? Biz yaptık, bitti. <laughs>
<laughs> Bravo. Sizi tebrik ediyorum bu becerikliliğinizden dolayı.
Yani bir dirsek darbesiyle arkadaşlar, bir dakika Nilciğim.
Bozuldu.
Sana niyeyse güvenesim gelmedi. <laughs>
Evet, sabote edildi.
Bana mı?
<laughs>
Evet, e, Bayan Gostil e, güp güzel yaptı arkadaşlar kapkareleri.
Mükemmel kareler yaptım arkadaşlar.
Evet.
Bakın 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 bakın. Peki o zaman size hemen söylüyorum. Bir bilmecem var çocuklar. Haydi sor sor demeniz lazım.
Onu biz haydi, biz çocuk muyuz? Haydi sor sor.
<laughs> Haydi sor sor.
Çayda kahvaltıda kibrit çakılır.
Olmadı ki ya.
Çayda kahvaltıda yenir.
Acaba nedir nedir? <laughs> Sen biliyor musun Nilciğim bunu?
Evet.
Niye söylemiyorsun?
Bisküvi deyince anlar.
Ne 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 ne. Evet, oyuna gelelim.
Hemen e, neydi?
Evet. Her an onun adı gelir. Bayağı bir reklam oldu ya.
Reklam yapmayalım. Reklam yapmayalım.
<laughs>
Kız reklam yapma. Evet arkadaşlar.
Evet. Arkadaşlar.
Ar- e, bir dakika ben konuşayım.
Söyle.
Şimdi arkadaşlar oyundan haberimiz yok. Böyle oyunlar oynuyoruz biliyorsunuz.
Bak hemen onun adı gelir.
Yine konuşamadım. Yine konuşamadım.
Gostil ailesi, gostil ailesi, gostil ailesi.
<laughs> Güzel. Gostil, gostil, gostil.
Ghost.
Arkadaşlar konuşabilirsem oyunu anlatacağım. Daha doğrusu anlatmayacağım da durumu.
Bay gostil. <laughs>
Durumu anlatacağım arkadaşlar.
Bay gostil.
Bugün biz bu oyunu çözemeyiz.
Bay gostil bozayım mı?
Ama sen onu bozarsan... <laughs> Yok yok, vurabilir miyim hiç yani?
<laughs>
Gel öpeyim de belki durulursun biraz.
Bay gostil.
Hmm. Efendim? <laughs> Evet tamam artık. Ee, arkadaşlar. Nilciğim izin ver.
Bay gostil. Ne yapayım? Çok komik. Tamam tamam tamam.
<laughs>
Evet arkadaşlar. E, durum şu. E, biz e, oyunu yine bilmiyoruz. Bayan Gostil bize bir zeka sorusu Bayan Gostil
Bayan Gostil.
Evet. <laughs> Evet Bay Gostil, biz senin zekanı sınamaya doyamadık.
gibi bir şey hazırladı.
Her seferinde sizin diyelim.
Senin deme canım, bizim diyelim yani. Evet.
Her seferinde başarıyorsunuz, her seferinde yapıyorsunuz. Arkadaşlar yeni bir oyunla tekrar karşınızdayız ki
Şansımız yaver gidiyor diyelim. Evet.
Tekrar.
bu oyunlara deniyor ki dahi misin görelim diyor. Dahiysen yapabilirsin diyor.
La.
Ama bizimkilerinki kanıtlandı. Bakalım hala öyleler mi? Şimdi hemen anlatıyorum.
Evet. Buyurun efendim.
Hop oyun. Arkadaşlar hemen görüyorsunuz burada beş tane kare var.
bir, iki, üç, dört, beş.
Beş.
Anlatması çok basit. İki tane, sadece ve sadece iki tane çubuğu oynatacaksınız.
Hı.
Kibrit çöpünü ve dört tane kare oluşacak.
Hı.
Oo.
Şu an beş tane var. İki tanesinin yerini değiştireceksiniz, oynattıracaksınız derken iptal etmeyeceksiniz.
Hı.
İki tanesinin yerini değiştireceksiniz.
Hı.
Orada dört kare olacak. <laughs>
Biraz zor geldi bana. Evet. İki tanesini yerine oynatacağız sadece.
Olay budur. Sadece iki tanesini hareket ettireceksiniz.
Evet. Ve
Ve dört tane, şu beş tane gördüğünüz kare dört tane kareye dönüşecek.
dört tane kareye dönüşecek. Peki boyutları aynı mı olacak karelerin?
Evet evet. Hiçbir değişiklik yok. Yine aynı boyutta dört tane kare olacak.
E ben buldum.
Evet. E, Nil bulduğunu söylüyor. Nilciğim dene ama bozma lütfen diğerlerini.
Evet. Sadece iki tane.
Sadece iki çöp alabiliyorsun yerinden.
Yok. Yok yapamamış.
Evet. O zaman başlayalım mı Bayan Gostil? Süremiz var mı?
Başlayalım bak.
Yapamamış.
Yani ben size güveniyorum.
Ben şu ikisini yukarı almayı düşünmüştüm.
üç dakikada yapacağınızı düşünüyorum.
Evet. Şimdi dört tane olması için e, Nilciğim aynı boyutta olacak bir de.
Aynen bu kare şeklinde olacak kareler.
Bu kare şeklinde olacak. Evet.
Yerini değiştireceksiniz.
Aha.
Dörde düş- düşecek bir anda. Ne ilginç değil mi?
Evet.
Kibrit çöpü sayısı azalmıyor.
Şimdi arkadaşlar gelin böyle biraz konuşalım sizinle beraber.
Evet.
Nilciğim senle de konuşalım. Şimdi şunlardan birini alırsak ne değişir? Bunu alırsak bir de şu ikisini bir şey değişmez. Zaten burası kalır. Buradan almak mantıklı değil. Peki e, bitişik mi olacak?
Nasıl yani?
Yani aralarında boşluk olabilir mi?
Aynen böyle bağlı olacak birbirine bir şekil.
Bağlı olacak. Tamam. O zaman şu ikisini de alamayız. Bu ikisini al- alırsak zaten kare olmaz. Ee, şu ikisini alabiliriz belki. Diyelim ki bu ikisini aldık. Nereye koyacağız? Şuraya koysak bir, iki, üç, dört yine aynısı olur.
Karo.
Aynı kare olur. Bir kare azaltmamız lazım.
Evet, bir kare azalacak.
İki tanesini kullanarak bir kare azaltacağız. Şu ortak noktadan bir şey yapmak lazım Nilciğim bence. Ee, Şunu mesela alsak deneme yapabiliyoruz herhalde Bayan Gostil.
Tabii ki.
Bunu aldığımızı varsayalım. Bu bize ne kazandırır? Şunu da
Çaktırmadım.
<laughs> Ne dedin prenses?
<laughs> çaktırmadan iki tanesini yakalım gitsin diyor. Şimdi şu ikisini alsak ne fark ediyor? Bir şey fark etmiyor. Bu ikisini alsak açıkta kalıyor. Şu ortadakini alsak bu ikisini alıp şöyle koysak yine bir kare daha yapmış oluyoruz.
Prenses hiç yorum yapmıyor.
Ee, var mı?
Düşünüyor. Nihayet Bay Gostil'i çok düşündüren bir şey buldum yahu.
Ortadakini almanın bir anlamı var mı? Ee, çok güzel.
Evet, bekliyoruz.
Şunu şuraya taşısak bile ee, yine kare olmuş olur. Karelerden birini nasıl kaldırabiliriz?
Anahtar kelimeler.
Bunu düşüneceğiz.
İki tanesinin yeri değişecek. Sadece ve toplamda dört kare oluşacak.
Tamam.
Karelerin şekilleri, büyüklükleri aynı. Yani büyüklükleri aynı.
Tamam. Son bir kez daha düşünüyorum. Ee, uzun sürmesin. Ee, birer birer gözden geçiriyorum. Bulabilirsem bulayım. Bulamazsam artık sen söyle.
Ben senin konsantre olup yapabileceğine güveniyorum Bay Gostil.
Yani hepsini yapamayabiliriz.
Ben yapamaz mıyım?
Sen de yapabilirsin prenses. Kendine ver.
Ama oraya bakarak yapılmıyor. Niçin? Buraya bakarak yapılıyor. Şöyle yapayım. Ben yapamaz mıyım? Yaparsın da buraya bakman lazım. Anlaştık mı?
Evet.
<laughs>
<laughs> O sürekli Bay Gostil demek istiyor bugün.
Şu ikisini çıkardığımızı varsayalım. O zaman bağlantı kopuyor arkadaşlar.
Bağlantı kopmayacak.
Bir şekilde e, bağlantının kopmaması gerekiyor. İki tanesi şuralarda bir yerde ortak noktalarda sanki olması gerekiyormuş gibi geliyor ama veya
O zaman doğru yoldasın diyeyim.
e, yok ipucu verme. İpucu verme. Ortak noktalarla ilgili bir durum var sanki. Şimdi şunu diyelim ki buraya koyduk. Bir tane deneyelim. Bunu da buraya koyduk. Kare sayısı, kare sayısı aynı oldu.
Dört olacak.
Aynı oldu ve zaten bir tane de açıkta kaldı.
Bir tane de boşta kaldı.
Bir tane de boşta kaldı.
O da çok ilginç değil mi Bay Gostil?
Olmadı. Evet.
Hem beş kare oluşuyor hem de bir tane fazla olurken sen dörde indireceksin.
O zaman
Allah Allah. Çok yardım etmek istiyorum.
bu ikisini alsak şöyle birini böyle yapsak şunu şöyle taşısak burası kare olmuyor. Ha.
Karenin azalması lazım. Karenin azalması için yani daha büyük bir kare olması lazım gibi geliyor bana ama boyutları da aynı olacak diyorsun.
Bay Gostil, çok heyecanlandım ben aslında senin o yaptığın hareketle.
Boyutları da aynı olacak diyorsun.
Bay Gostil, bir tane kopya verebilir miyim?
Hayır hayır verme. Verdin zaten.
Ama ama.
Son yaptığım hamle şuydu. Şunu alıp şuraya koymuştum.
Evet. Evet.
<clears throat> Ama şimdi bir tane daha alacağım.
Ve dörde düşecek. Hadi o bir taneyi bul.
Ve dörde düşecek. Şuraya bir şey bulmak lazım.
Evet.
Buraya bulmak lazım. Nilcim buraya ne koysak başka bir kareyi bozmaz.
Bozmaz demeyeceğiz. Dört, dörde indireceğiz Bay Gostil.
Bozacak daha doğrusu. Ha, kareyi dörde
Bilmiyorum.
O kaleler hepsi kalmayacak.
indireceğiz.
Bir tanesi iptal.
Hmm. Bunu kaldırırsak, buraya yaparsak bozuluyor. Şu ortadakini kaldırırsak.
<laughs>
Bay Gostil bunu kaldıracak. Ben öyle anladım.
Bu mu yani?
Ve prensese alkışlar. <laughs>
Ama ben açık bir yer kalıyor ya, onun için şey yapıyorum. Açık.
Ama ben bağlantısı devam. <laughs> Bay Gostil.
Ha, sonuçta burada da var değil mi?
Evet.
Doğru. Açık. Yani açık bırakıyoruz ya burada. Hmm.
İnanamıyorum. Sen bir prensese ilgisiz mi demiştin?
Sonuçta
Adını siz koyun.
arkadaşlar şöyle yaptık.
<laughs>
Şöyle yaptık. Gördüğünüz gibi.
Evet.
Ee, önce normalde arkadaşlar görüyorsunuz bir, iki, üç, dört, beş tane vardı. Ne yaptık? Bir tanesini buradan aldık arkadaşlar. Şuraya koyduk.
Öyle değil Bay Gostil.
Evet, doğru.
Şöyle koydum.
Buraya koyduk. O ikincisiydi tatlım. Sonra da şunu alıp buraya koyduk arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hem bağlantıyı koruduk.
Ve işin sırrını çözdük.
Görüyorsunuz bütün kareler birbirine e, temas ediyor arkadaşlar.
Evet.
Ve bir, iki, üç, dört kare yaptık. Gördüğünüz gibi zor da olsa yaptık. Yaptık mı Nilciğim?
Şu ana kadarki en zoruydu değil
Yaptık.
İşbirliğiyle yaptık.
mi?
Çak bakalım şöyle. Evet. Baştan ben Nil'le ilgilenmiyorsun, ilgilenmiyorsun dedim ama sonunda finali o yaptı.
Ne yere bakan yürek yakan çıktı.
Evet.
Seni gidi.
Sene gidi, sene gidi, sene gidi. Evet. <laughs> Yeteneklerini konuşturdu. Arkadaşlar bence çok güzel bir soruydu bu. Yani bizi zorladı.
Harika.
Zor da olsa yaptık. Değil mi?
Evet, Bay Gostil yaptı.
Yani.
Ya Bay Gostil, sen hiç pes etmezsin.
Evet.
Tam o noktaya gelip geri dönüyorsun.
Ha.
<laughs>
Ya biraz da şey, şimdi video çekiyoruz ya.
Kafa karıştı.
Arkadaşlar ben bunlara çok meraklıyım. Yani e, bir gün uğraşabilirim mesela hiç sıkılmadan ama tabii video çektiğimiz için bir an önce bitirmek için biraz acele ettim.
Arkadaşlar Bay Gostil bu konuda çok samimi. Videodan önce kesinlikle hazırlıklara bile bakmıyor.
Evet evet. O dizerken falan hiç gelmedim arkadaşlar.
Eğlencesi kaçmasın diye ortamda dolaşmıyor.
Aynen öyle ya.
Ben mesela yapmaya çalıştım
Bu
<laughs>
böyle.
<laughs> hileci belli, hileci. Arkadaşlar siz de bu soruları böyle ne yapın, hazırlayın. Arkadaşlarınıza sorun. E, kağıt. Kağıt da gerekmiyor aslında. Biz daha iyi görünsün diye altına kağıt koyduk arkadaşlar.
Hayır, beyaz olsun diye taban yaptık.
Sadece kibrit çöpleriyle, hatta kürdanlar da olabilir. Bunları yapın. Ar ar kalemle de olur tabii.
Kalemle de.
Arkadaşlarınıza sorun.
Yani böyle illa küçük olmasına gerek yok. Büyük büyük karelerle de
Sayı çubukları.
Yani aynen aynen.
yapabiliriz.
Peki kapatalım artık. Böyle oyunların devam etmesini istiyorsanız
Gostil ailesi.
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın.
görüşmek üzere. Bay bay.
Bye bye.
Hoşçakalın.